Videoyu almıyorsun.
He?
Niye ses etmiyorsun <laughs> birader?
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bizi niye burada dışlıyorsun?
Berkoş.
Şi ben Berke.
Buyurun. Kardeşim herkes videoya mı alacak?
Berke trainer çekiyor.
Get hit in your shit. New one can hear, bitch, it's a blitz. Lights off in here, I'm like a switch. Fuck by the nigga and fuck by the bitch. Bitch, club in the VIP, but you like I turned to a genie. On God, you walk down on me, but you kidding on God. When I see your feet got the skin. How could you?
Luther Bey merhaba.
Merhaba, merhaba.
Oğlum nereye gidiyorsun? Kodumun adamı.
O kişi benim, evet. Evet. O çok söylenen kişi benim.
Luther merak edenler de böyle görmüş olsun.
Görmüş oldular. Çok da bir şey kazanmadılar.
Hayatımda hiçbir şey değişmedi.
Yani bir şey olmadı.
İyi, bu kadar. Berke devam ki.
Bu ne oğlum amına?
Ne çekiyorsun lan?
Evet, yani görmüyorsun değil mi? Yani bakarsın ki bir anda seni çekiyor. Kardeşim bir haber.
Oğlum ben niye kamerayı açtın sen de aç.
Manzarayı çekildi, çekildim. Güzel çekildi, çeviriyorum.
Evet. Manzara ke, buradaki. <laughs> Çatı ke, sani ke.
Rent loss.
Buyurun.
Ne var ne yok.
İyi. 48 megapiksel kameram var he.
Allah Allah Allah. Nereden bildin? Arkasında mı yazıyor?
Evet. Yine gel.
Adana çekmece.
Memati Başke.
Kaç param var ortak?
Hayırdır? Paraya mı sıkıştın yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün?
Merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm. Zamanında o kadar paltosuz gezdik ki vücut eğik kaldı, içimiz dik.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bak bir poz ver. Anlatılmaz yaşanır. Öyle kal bak şimdi.
Buralar önceden hep dutluktu kardeşim. Çek. Buralar hep dutluktu.
Şimdi ne?
Şimdi fındıklık.
Tamam. Bu bilgiyi de ver bize oğlum. Yani bu bilgiler Wikipedia'dan herhalde akıyor. Maşallah bugün dutlarda gördüğümüz gibi bilgiler iyiydi. Siyah olanları yenilecek demen çok iyiydi yani.
Hi guys bro.
Hi guys bro.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne zaman patlatıyoruz kasayı?
Arabadan aşağı atlasan olur mu?
Kasayı ne zaman patlatıyoruz?
Kasa kalmadı ki.
Kardeşim.
Laptopu patlatabiliriz ama.
Alalım bir tane kasa ikinci el. Patlatalım.
Oğlum elektrik süpürgesi patlatalım daha iyi.
Olsun.
Farklı bir şey olsun.
Amına gözle.
Dur daha video çekeceğiz.
Seneye geçti. Kanka soğukla benim aram yok kanka, size veremem.
Diyorum.
Salih çarşamba.
Tamam.
Kardeşim üşüyorsun.
Benim ben, evet ben.
Kardeşim.
Yok o benim değil. Kardeşim çekmiyorum en son bak. İstifa edeceğim bu kameramanlıktan. İstifa edeceğim.
Aa, hoş geç.
Hi guys.
Ya Salih haydi Salih.
Zigana.
Ne böyle titriyoruz kanka.
Tamam, bu video bu kadardı arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Patlatmayız. Hadi bay bay.
Hadi.